Hi.
Evet, bugün pizza yapacağız. Benim kızımın en sevdiği karışık pizzadan.
Hi, I'm doing. I'm pizza yapar. I'm going to
Evet, kendisi de anlatıyor.
I'm
Bırak anneciğim, baş, şimdi başlıyoruz şu şekilde.
Önce,
Öncelikle mayamızı koyuyoruz. Kuru mayamız.
önce, önce bana koy, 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 önce, önce, önce,
Bir tatlı kaşığı mayamız. Pizzamız bir tepsilik pizza olacak. Ölçüler bu şekilde. Yine bakın bir tatlı kaşığından biraz az şekerimizi koyuyoruz.
şeker, önce şeker koy.
Sütümüzü ekliyoruz.
Önce koyduk. Hadi.
Ilık suyumuzu ekliyoruz. Burası önemli. Hızlı mayalama için ılık kullanıyoruz. Karıştır anneciğim. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Karıştır karıştır. Aferin kızıma. Tuzu unla beraber koyacağız. Her zaman mayalama işlemlerinde tuz en son. Evet, bu şekilde karıştırdık ve şimdi bekleyeceğiz. Üzerine kapak koyalım ve beş dakika bekleyelim. Evet, beş dakika sonra kapağımızı açtık ve un koyma işlemine başlıyoruz.
Anne,
Sen bununla karıştır anneciğim. Ben un koyayım. Aldığı kadar un. Karıştır annem, karıştır. Katılaşana kadar kaşıkla yapacağım. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Tuzunu ekleyebiliriz. Karıştır anneciğim. Tamam. Tamam anneciğim.
ne? Pizza saygıda. Ama biz pizza yapıyor. Pizza ona haşat. Anne sen ona pizza yok. Ama biz pizza, anne sen ona pizza yapıyor. Hatta ama ben pizza, anne acı, anne de meten, anne acı.
Bunu ben dökeyim. Bunu ben dökeyim. Biraz yağ koyacağız. Şöyle göstereyim. Bir çorba kaşığı kadar. Evet, hamurumuz yoğruldu.
Yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. O sırada mayalanacak. İstediğimiz kıvama gelecek. Evet, bitti. Üzerini bir kapakla kapatıyoruz.
Arkadaşlar
Hamurumuz mayalanırken biz pizzayı hazırlayacağımız en alt tabanına süreceğimiz sosu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı dolusu salça. Şöyle iki yemek kaşığı kadar su.
ben de yapmak istiyorum.
Dur bir dakika anneciğim.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, bir tane daha dökelim. Yavaş yavaş dökelim.
Ne?
Tamam. Şöyle. Şöyle. Ay, tamam yeter. <laughs> İki yemek kaşığı daha.
<laughs>
Evet, bu sosun kıvamı iyi. Sulu olmayacak. Şöyle dört yemek kaşığı su ekledik. Toz biber ekleyeceğiz. Baharatlar isteğinize göre olacak. Bu tatlı toz biber. Biraz pul biber koyacağız. Bu da acı. Nanemiz. Yeter anneciğim bu kadar. Kekik. Kekik çok yakışıyor. Bir dakika anneciğim. Karabiber. Sen acı seviyor musun Eda?
Sevmiyorum.
Sevmiyorsun. Tamam.
Evet.
O zaman acıyı az koyalım. Değil mi?
Evet.
Kekiği biraz daha koyacağım. Kızım fırsat vermediği için <laughs> istediğim gibi koyamıyorum. Tamam. Yeter anneciğim. Bu kadar baharat yeter değil mi?
Evet.
Şimdi karıştıralım. Biraz da tuz koyacağız anneciğim.
Kuku kuku.
Tuz. Tuz hangisi?
Eh.
Tuz hangisi?
Onu onu onu.
Tamam. Heh, tuzu ver bakalım. Tuz koy anneciğim birazcık da.
My stuff.
Bana vermiyor. Tamam tamam. Tuz da bu kadar. Pizzanın içerisine koyacağım malzemelerim de bu şekilde. Bu oranları istediğiniz kadar artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben ekstradan mantar ve zeytin koymayacağım. Çünkü koyarsam biliyorum ki benim kızım yemeyecek, ağlayacak. O yüzden benim karışık pizzamın malzemeleri bu şekilde. Bunları şimdi ufak ufak doğrayacağım. Bunları da ufak ufak doğrayacağım. Bunları dilim dilim doğrayacağım. Bir de soğanım var. Onu da halka halka doğrayacağım. Peynirimi de rendeden geçireceğim. Rendelediğim peyniri hem hamurun ilk katına hem de en üst katına koyacağım. Tüm malzemelerimi doğradım.
Biberi de yarısını kullandım. Bu kadarı yeter bize. Tam bir saat oldu. Tam bir saat sonra e, hamurumuzu tahtamıza aldık. Güzelce tekrar yoğurdum, havasını aldım. Şimdi yavaş yavaş açacağım.
Evet, ilk açımı
Kızım yapıyor. Bırakmadı ben yapayım. Evet, biraz kızım yapsın. Sonra annesi alacak değil mi de?
Evet. Çok.
İlk merdane ile açıyorum. Şöyle döndüre döndüre.
Ben çok güzel.
Çık anne. Bu şekilde. Evet, bu şekilde kenarlarını düzleştirip tepsime alabilirim. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şöyle yerleştirelim. Kenarlarını benim kare tepsim şöyle yerleştirelim. Hamurumu ince açtım. Çünkü mayalı kabaracak. İnce hamuru seviyorum zaten. İlk olarak salça sosumuzu koyalım.
Ay çıkıyor. Ay çok. Ay bak küçük.
Salça sosumuzu sürüyoruz. Fazla gelebilir ki benimki biraz fazla gelecek.
Oh.
Şöyle güzelce.
Oh. Ben de sürmek Ben de sürmek istiyorum.
Tamam. Evet.
Sonra ben de sürmek istiyorum.
Tamam anneciğim, bekle. Evet.
Second Daddy. Sincere arkaya.
Sosumuzun hemen üstüne
Cheese. Cheese.
peynirimiz.
Cheese. Ananı hold these.
Peyniri hem en altı hem de en üstte ekleyeceğim.
Tamam, yeter anneciğim, yeter. Tamam, yeter kızım.
I got the peanut
Şimdi şöyle soğanımı eşit bir şekilde, al sen de bunu ayır, sen de onu koy.
My ben
Çok minicik kalacak. Tamam, soğanlarımızı da gayet güzel koyduk. Hemen sucuklarımızı koyacağız.
Ay ben koymak istiyorum.
Sucukların da alt kısımda olması lazım, kurumaması için.
Ay ben koymak istiyorum. Ben koymak istiyorum. Ben ben de
Evet, sen de koy.
pizza ama pizza no hayır. No pizza yapayım ben. Anne sen onu hayır. Biz pizza yapacağız.
Evet.
Evet. Bir ay koyalım.
Şimdi domateslerimizi koyacağız.
Ben koymak istiyorum.
Benim elimden koy anneciğim.
Ah, saban.
Tabii ki benim kızım büyük domatesi sevmediği için sadece görüntüsünden dolayı bundan emin olabilirsiniz. Yesin diye küçük domates koyuyorum.
Oh, bitti.
Görsün. Hiçbir şekilde itiraz etmeden yemesini istiyorum.
Bir bana altı.
Biber koyuyoruz. Biberleri de şöyle yine. Biber seviyor musun Eda?
Sevmiyor.
Bu ye- <laughs> yeşil biber seviyor musun?
Sevmiyor.
Evet, yeşil biberi de sevmiyor. Onu yerken büyük ihtimalle bana ayıklatacak. Öyle yiyecek. Neden sevmiyorsun Eda? Yeşile karşı senin bir alerjin var değil mi?
Evet.
Mısır seviyor musun?
Yedim.
Sevdin.
Evet.
Ama en azından mısır sevdin. Mısırı gerçekten de çok seviyor. Tadı çok güzel. Kızıma göre, değil mi?
Evet.
Mısırı çok koyabiliriz.
Ben de demek yani.
Ha, sen de koy. Kalanları da kızım koysun. Şimdi bu kalan kaşar peynirini en son piştikten sonra koyacağım. Bir beş dakika fırında bekleteceğim.
Pizza hazır.
Üzerine çok çok az tuz gezdireceğim. Çok az.
Wow, pizza hazır. I know it the pizza was.
Şöyle bir çimdik tuz diyebileceğimiz kadar tuz.
Ben de demek istiyorum.
Sadece domatesler, sebzeler tuzsuz tadı vermesin yerken.
Ben de demek istiyorum. Ben de demek istiyorum.
Evet, şöyle çok az koydum.
Ben
Pizzamız hazır. Şimdi fırına vereceğim. Fırınım yüz seksen dereceye ayarladım. Alt ve üst açık şekilde. Altı daha yakın olarak koyacağım.
Alt kısma daha yakın olarak koyacağım. Üstü yanmasın, güzel pişsin, altı da üstü de. Bu şekilde yerleştirdim. Evet, pizzamız fırında ve pişmiş, görüyorsunuz. Şimdi çıkartacağım. Üzerine kaşar peynirini koyacağım ve beş dakika daha bekleteceğim. Fırınınızı kapatabilirsiniz. Ben sadece altını açık olacak şekilde bırakacağım. Evet, pizzamız harika bir şekilde pişti. Şöyle dilimlere ayırdım. Yani oruçlu olmasam yiyeceğim. <laughs> Gerçekten de çok güzel. Altı da şöyle çok güzel pişmiş. Şöyle göstereyim. Bu şekilde tam kıvamını tutturursunuz. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.